İznik'in tarihimizde yeri oldukça önemli. Savaşılmadan fethedilen ilk yer olması, İznik Gölü, günümüze kadar gelmiş surları, tarihi yapıları, camileri, türbeleri ve meşhur İznik çinilerinin olması İznik'i oldukça değerli kılmakta. İznik'e geldiğinizde surların içine girip biraz ilerleyince sizi Mahmut Çelebi Camii karşılar. Bu caminin sağından yola devam ettiğinizde 2. Murat Hamamı ve onun hemen yanında şu an bulunduğumuz İznik Çini Fırınları yer alır. Ünü dünyaya yayılmış İznik Çini Fırınları 1960'lı yıllarda arazide ev yapmak için temel kazarken tesadüfen bulunmuş ve 1963 yılında ilk kazılar alanda başlamış ve yapılan kazılarda Osmanlı seramik ve çinilerinin asıl ve önemli üretim merkezinin İznik olduğu kazılarda çıkan eserlerden anlaşılmıştır. Kazılarda şimdiye kadar sur içinde 8 adet fırın bulunmuş. Alanda çalışmalar halen devam etmekte. Ne yazık ki alana bu yüzden girememekteyiz. İznik çinileri özellikle İznik kırmızısı ile dünyaya ün salmıştır. Hadi şimdi bu güzel alanı birlikte keşfe